Bilmiyorum. Ondan sonra aynı gitmiş yani. Şimdi ölüm Allah örtmüş. Böyle hissimiz <clears throat> intikal fazla etmediği için latifemiz intikal ediyor. Beka istiyor, sonsuzluk istiyor. Oralara fazla his yapmayınca bir çekingenlik duyuyor. Ben şöyle anlıyorum yani. Mesela bir kıza kafayı takıyor, seviyor, intihar ediyor kız için. Değil mi? Bir fabrikada işi çıkmaza gidiyor, intihar ediyor. Bir kız için intihar eden bir insan, fabrika için intihar eden bir insan, cennetin hurilerini ve servetini görse kalır mıydı dünyada? Kalmazdı. İşte eğer ahiretin güzel yüzünü kabirle, kefenle, ecelle, kanserle örtmese hiç kimse